Vallahi bu ya.
Hı?
Bu ya.
Çarp çarp.
Hı?
Ey çarp kavga edelim bunlarla.
Niye? Çarpayım mı?
Ben daraldım. Ben nefes alamıyorum. Kızlar nefes alabiliyor musunuz?
Yok, alamıyoruz biz de. Çok kötüyüz. Sen alıyor musun? Daha da çok var. Hangi durakta oldu? Neresi burası?
Ay şu suyu tutsana ya. Sana zahmet. Bir tanesini tutsana.
Niye?
Tutunamıyorum. Düşeceğim.
Çantana koy.
Çanta yok.
Tanışıyor musunuz?
Yok, tanışmıyoruz.
Konuşmuyoruz.
E tanışmadığın kıza niye diyorsun suyumu tutar mısın çantana koy?
Rica ettik ya.
İnsanlık ölmüş.
Bu ne alaka?
Ne?
İnsanlık ölmüş diyor.
Evet ölmüş valla. Bana bir deseydi ben tutardım.
Sen niye tanımadığın insanlara diyorsun suyumu tutar mısın? Sen de ilginçsin.
Yere düşeceğim çünkü bak sulara bak benim sulara.
Ay. Anam çok zor bu metrobüs olayları. En iyisi ben evden çıkmayayım bir daha bacım. Kızlar valla nefesim kesildi. Kızlar İstanbul hayat ne kadar zor. Rezillik, kepazelik. Nasıl böyle bir hata yaptım? Hala inanamıyorum İstanbul'da olduğuma, biliyor musunuz?
Yemin ederim düşeceğim. Az kaldı. Avcılara indim.
Avcılar'da mıyız? Kaç durak kaldı?
5-6 lira.
Hala 5-6 durak var.
Ama hızlı geçiyor.
Ay Allah belanı vermesin senin. Daha 5-6 durak duracağız. Oy. Kız kolum koptu. Kıza bak kolum. Buradan kendimi tutmuşum kızlar.
Metrobüsün içine çöp atıyor. Allahu Ekber. <laughs>
Ay çok şükür. Biri gitti, ben bir zenci beylerin yanına geçeyim.
Beni de alsana oraya.
Ay yok, sen orada kal. Sen ne işin var?
Beni de al, beni bak geri düşeceğim.
Ay. Zencilerin yanına geçeceğim. Adam bana pas vermiyor. Ay ver dur ben suyu içeyim de nasıl içeceğim? Ver ver içeyim. Ver içeyim, sen de kurtul ben de kurtulayım.
Bismillah. Bitir, bitir hepsini, hepsini bitir hepsini.
Hiç dünyaya çoluk çocuk getirmeyin. Dünya çoluk çocuk da getirecekseniz geleceklerini sağlamlaştırıp getirin. Yazık günah. Bu hayat çekilmez. Urfa hayat kolay. Bir daha Urfa'daki insanlar veya küçük şehirde yaşayan insanlar şikayet etmesin. İstanbul'da yaşanmaz.
Senin poşetin içine.
Kız ne ev turu, deli misiniz siz?
Sen niye suları poşetin içine koymuyorsun? Kim arıyor bunu?
Yani bu dünya, bu hayat çekilmez. Yazık çoluk çocuğunuzu bu kötü dünyaya getirmeyin. Şu an o kadar zor ki. İnsanlar çalışıyor, çabalıyor, bir hayat mücadelesi veriyor. Neymiş iki lokma yemek midesine girsin diye. Nalet olsun bu hayata. Benim aklım olsaydı ben çocuk doğurmazdım ki, bakma işte o zaman cahildim. Hala diyor hayat her şeye rağmen güzel, arsız. Kız ne ev turu, deli misiniz?
Evet abi, otobüsteyiz.
Ya Rabbim, kız bunlar iyice fıttırmış, ev turu ev turu. Neyin ev turunu size yapıyorum? Ay kolum acıdı benim.
Benim de. Midem bulandı.
Bir de metrobüste insanlar birbirine bu kadar iç içe ya. Bir de birbirlerine çarpıyorlar ama herkes birbirine kızıyor. Yani mecbur yani.
İşte.
Çarpıyorlar yani, yapacak bir şey yok. Bu kimsenin elinde olan bir şey değil yani.
İstemeden oluyor.
Hala diyorlar otobüs turu ya Rabbim.
Kimi kovacağız? Kov yazıyorlar.
Kızlar vallahi yoruldum. Çok yoruldum. Saçımı boyadım. Kim kime yer verecek lan? Yer, otobüs kalabalık. Herkes ayakta. Öyle kolay mı sanıyorsunuz? Herkes ayakta. Eyvallah. Oyunla barışacağım. Tansiyonum fırladı. Diyor ben fenomenim, yer verin de diyor. Pelin kaç durak var kız?
Bakıyorum mu? Göremiyorum ki. Şükrü Bey. Az kaldı. 5-6 dakika.
Hı?
5-6.
Kızlar valla mahvoldum. Evet, İstanbul'da mahvoldum. Ben böyle değildim. Bu kadar Urfa'da rahattım ki kraliçe gibiydim. Buraya geldiğimden beri her şey çok kötü geçiyor kızlar. Benim bir an önce bir şeyler yapmam lazım. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Neredeyiz? Hangisi?
Avcılar.
Dokuzdaydık. Ay acaklar ayaklarım koptu.
Ya dur Abdi ne PK atıyor, durun ya. Nereden biliyorsunuz 4 dakika kaldığını?
Güzel yurtta ineceğiz.
Hı?
Güzel yurt.
Oradan inip bir daha neye bineceğiz? Taksiye mi? Siz de olmasanız canım çok sıkılacak. Yemek ne yemeyeceğim? Aç değilim. Tatlı yedim ya yolda şimdi. Hiç aç değilim. Bir şey yemem bugün. Çocuklar da şimdi bir şeyler atıştırmışlardır kızlar. Bir de çok zor başka şehirde hayat kurmak. 4 yıl oldu alışamıyorum, sevmiyorum. Kızlar valla ben bilmiyorum, İstanbul çok kötü. Yani yaşanılacak gibi değil, ben size söyleyeyim onu. İstanbul yaşanılacak gibi değil yani, yok.
Nasıl bunaldım ya.
Her yer böyle değil kızlar. Mardin böyle değil, Urfa böyle değil. Küçük şehirlerde hayat böyle değil ama Diyarbakır böyle değil.
Diyarbakır'da da.
İstanbul'da çok zor. Ya bok yedim işte, aklıma girdiler, pişmanım, ne yapayım neyse. Bir an önce ama çıkarım giderim buralardan. Bir şeyler yapacağım artık. 2 dakika kaldı diyorlar.
Böyle
Acaba nereden görüyorsunuz 2 dakika kaldığını?
Cihan 20 saniye.
Araba bozuk kızlar. Orada tamirci bulamıyorum yani, yapan kimse yok.
Cihan.
Araba bozuldu kızlar. Bozuk evin önünde aşağıda duruyor öyle. Tamirci yok. Kavaklı'da varsa biri bana yönlendirin.
3 durak kaldı. 3 durak var.
Yani bozuk. Buse Şahin bana mı gelmek istiyor? Kim dedi? Şu an hiç misafir ağırlayacak modda değilim.
Ben eve gidiyorum zaten.
Seni demedim kız. Dedi, biri dedi sana gelmek istiyor. Şey birini söyledi.
Bize gidelim mi annemle?
Yok aşkım, çocuklar evde.
Niye oturuyorlar? Bir kahve içeriz. Yakın zaten.
Yok aşkım, geç olur.
Niye? Ne olacak? Marmara Park'ta işin var mı?
Çok.